Arkadaşlar Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün türevde arkadaşlar türev alma kurallarının 15.si olan logaritma fonksiyonun türevine bakacağız. Şimdi arkadaşlar f r pozitiften r'ye a büyüktür 0 ve a eşit değildir 1 olmak üzere. Bu tanım için verilmiş bir ifade arkadaşlar. Logaritma a tabanında u'nun türevini arkadaşlar u'nun türevi bölü u çarpı logaritma a tabanında e şeklinde buluyoruz arkadaşlar. O zaman ln u'ya bakarsak arkadaşlar ln u'nun türevi ne olur? U'nun türevi bölü u çarpı ln e. Ln e zaten 1 olduğu için ln u'nun türevi nedir arkadaşlar? U'nun türevi bölü u'dur. Tekrar edelim arkadaşlar. Logaritma a tabanında u'nun türevi nedir? U'nun türevi bölü u çarpı logaritma a tabanında e, ln u da bu sebeple u'nun türevi bölü u olur arkadaşlar. Şimdi hamle 2'ye geçiyoruz. Türev almamız isteniyor arkadaşlar. F'in türevi nedir? F'in türevi x eşittir u'nun türevi bölü u. Yani 2 bölü 2x artı 1. U neydi arkadaşlar burada? Şuradaki kısım yani 2x artı 1. U'nun türevi ne? 2 bölü 2x artı 1 çarpı logaritma 3 tabanında e'dir arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi örnek 2'ye bakıyoruz. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar. Bu ne demek? Türev demek. Türevini alacağız. Yani u'nun türevi bölü u olacak. Neden? Ln çünkü. Ln de arkadaşlar bir daha ln'e yazmamıza gerek yok. Ln 1 çünkü. O zaman eşittir diyoruz ki u'nun türevi nedir? 2x bölü x kare artı 1. Şimdi bir de sendine kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Logaritma 2 tabanında x. Ne yapacağız arkadaşlar? Türevini alıyorum. U'nun türevi yani x'in türevi 1 bölü x çarpı nedir arkadaşlar? Logaritma 2 tabanında e'dir. Yani logaritma 2 tabanında e bölü x'tir cevabımız. İkinci soruya bakıyoruz. Fx eşittir ln x olarak verilmiş, türevi isteniyor. Yapacağımız şey u'nun türevi bölü u yani 1 bölü x olacak arkadaşlar. Çünkü ln e neydi? 1'di. Üçüncü sorumuz logaritma 10 tabanında x kare artı x. Burada da yapacağımız şey arkadaşlar u'nun türevi nedir? 2x artı 1 bölü u yazıyoruz. X kare artı x çarpı logaritma e yazacağız arkadaşlar. Peki x yerine ne yazmamız isteniyor? 1 yazmamız isteniyor. 3 bölü 2 çarpı logaritma e olacak arkadaşlar. Dördüncü sorumuz ln sin x verilmiş. Yapacağımız şey arkadaşlar u'nun türevi bölü u olacak. Yazalım. U'nun türevi yani sin x'in türevi nedir? Cos x'tir. Bölü sin x Peki ln e nedir? 1'dir. Bu sebeple yazmamıza gerek yok. Pi bölü 2 verirsek eğer f türev pi bölü 2 ne olur arkadaşlar? Cos pi bölü 2 0 bölü 1'den cevabımız 0 olacak arkadaşlar. Beşinci sorumuza baktığımızda da y eşittir fx fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bizden ne isteniyor? F'in türevi e isteniyor arkadaşlar. O zaman yapacağımız şey öncelikle f'i bulmak. Yani y'yi yalnız bırakmak olacak. Yazalım arkadaşlar verilen ifadeyi. Her tarafın ln'ini alırsak ne olur arkadaşlar? Ln e üzeri y eşittir ln x üzeri e. Ne olacak arkadaşlar? Y başa gelir. Ln e zaten 1'dir. Bu sebeple yazmaya gerek yok. Eşittir. E'yi başa getirdik. Çarpı ln x. Şimdi arkadaşlar türevini alalım. F türev x ne olur arkadaşlar? E zaten aynen kalır. Ln x'in türevi de nedir? 1 bölü x'tir arkadaşlar. Bize ne yazmamız isteniyor x yerine? E yazmamız isteniyor. F türev e ne olur o zaman arkadaşlar? E bölü e'den 1 gelir. Altıncı sorumuz fx fonksiyonumuz verilmiş. Türevinde kök 3 bölü 2 yazmamız isteniyor. Bulalım arkadaşlar türevini. Önce ne yapıyorduk? U'nun türevi bölü u çarpı logaritma a tabanında e'ydi. Yani 2 tabanında e olacak. U'nun türevi bölü u'yu alalım. U'nun türevi ne olur arkadaşlar? Eksi 2x bölü u'yu yazıyorum. 1 eksi x kare çarpı logaritma 2 tabanında e. Peki x yerine ne yazacakmışız? Kök 3 bölü 2 yazacakmışız arkadaşlar. Yazalım. Kök 3 bölü 2 yazarsak pay kısmımız ne olur arkadaşlar? Eksi kök 3 olur. Bölü payda kısmımız ne olacak? 1 eksi kök 3 bölü 2 yazarsak 3 bölü 4 olur arkadaşlar. Çarpı logaritma 2 tabanında e. Düzenleyelim arkadaşlar. 1 eksi 3 bölü 4 nedir? 1 bölü 4'tür. Tekrardan yazıyoruz. Bölü 1 bölü 4 çarpı logaritma 2 tabanında e. Buradan da 1 bölü 4'ü ters çevirip çarparsak eksi 4 kök 3 çarpı logaritma 2 tabanında e şeklinde bulunur arkadaşlar. 7. sorumuz. Şimdi arkadaşlar bu sorumuzda da fx eşittir ln kök x verilmiş. Bizden türevinde 100 istiyor. Şimdi arkadaşlar türevini alalım. F türev x ne olacak? U'nun türevi bölü u olacak. Peki u'nun türevi yani kök x'in türevi nedir? Biz bunu biliyoruz artık. 1 bölü 2 kök x'tir arkadaşlar. Bölü ne yazacağız arkadaşlar? U'yu tekrar yazıyoruz. Kök x'i tekrardan yazdık. Peki arkadaşlar bu işlemin sonucu nedir? Payı aynen yazıyoruz. 1 bölü 2 kök x Çarpı paydayı da ters çevirip çarpıyoruz. 1 bölü kök x. Sonuç ne olur arkadaşlar? 1 bölü 2x olur. X yerine ne yazacakmışız? 100. Yani cevabımız ne olacak? 1 bölü 200 olacak arkadaşlar. Şimdi 8. sorumuza bakıyoruz. Burada arkadaşlar bize ne soruluyor? Ln tanjant x'in türevi. Bunun da yapacağımız şey nedir? U'nun türevi bölü u. Peki u nedir arkadaşlar? Tanjant x. Türevimiz nedir? 1 artı tan kare x'tir arkadaşlar. Bölü u'yu aynen yazıyoruz. Tan x. Cevabımız ne oluyor? 1 artı tan kare x bölü tan x. 9. sorumuza bakıyoruz. Fx fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Bizden türevi isteniyor. Yapacağımız işlem şudur arkadaşlar. İçerisindeki yani x küp artı x kare eksi x'e u diyorum. Yani bu fonksiyon ne oluyor? Ln u oluyor. Yani kök u oluyor. Peki bunun türevi nedir arkadaşlar? Kök u'nun türevi bölü u'dur. Peki yani kök u'dur. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Kök u'nun türevini nasıl buluyoruz? Önce u'nun türevi bölü 2 kök u yazıyoruz arkadaşlar. Bölü kök u. Buradan ne gelecek arkadaşlar? U'nun türevi bölü 2u olacak. Paydayı ters çevirip çarptığımızda bu ifadeyi görebilirsiniz. Şimdi u dediğimiz şey neydi arkadaşlar? U'yu tekrar yazalım. X küp artı x kare eksi x. Peki buradan u'nun türevini alalım arkadaşlar. U'nun türevi nedir? 3x kare artı 2x eksi 1. Yerine yazdığımızda cevabımız gelecek arkadaşlar. 3x kare artı 2x eksi 1 bölü 2 çarpı x küp artı x kare eksi x'tir arkadaşlar. 10. sorumuza bakalım. Fx eşittir ln ln x şeklinde verilmiş arkadaşlar. Bizden f türev e isteniyor. Peki arkadaşlar şöyle yapalım. Ln x'e u dersek ne olur arkadaşlar f'in türevi? F türev x eşittir u'nun türevi bölü u olur. Çünkü fx nedir artık arkadaşlar? Ln u'dur. Peki arkadaşlar. Şimdi u'nun türevini burada alalım. Nedir arkadaşlar u'nun türevi? 1 bölü x'tir. Yerine yazalım arkadaşlar. 1 bölü x bölü ln x oldu. Yani f'in türevi x neymiş arkadaşlar? 1 bölü x bölü ln x'miş. Şimdi x yerine de ne vereceğiz arkadaşlar? E vereceğiz. O zaman f türev e ne olur arkadaşlar? 1 bölü e bölü ln e. Yani cevabımız ne gelir buradan? 1 bölü e gelir arkadaşlar.
11. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Burada nasıl bir fonksiyon var? Parametrik bir fonksiyon var. O zaman yapacağımız işlem nedir arkadaşlar? Dy bölü dt bölü dx bölü dt. Şimdi dy bölü dt'yi bulalım arkadaşlar. Yapacağımız şey cos t'ye u demek olacak. Türevini alalım. U'nun türevi nedir arkadaşlar? Kosinüsün türevi eksi sinüs t'dir. Şimdi dy bölü dt'yi yazıyorum. Nedir arkadaşlar? Artık burası ln u olduğu için u'nun türevi bölü u'dur arkadaşlar. Bölü artık dx bölü dt'yi yazacağız. Burada da yapacağımız şey arkadaşlar ln t'ye v demek olsun. Burada v'nin türevi ne olur arkadaşlar? 1 bölü t olur. Şimdi o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bize burada ne verilmiş? Sin v. Yazalım arkadaşlar. Sin v ne olacak arkadaşlar? Cos v çarpı v'nin türevi olacak. Şimdi bulduklarımızı yerine yazalım arkadaşlar. U'nun türevi nedir? Eksi sin t. T bölü U nedir? Cos t bölü cos v nedir? V zaten ln t'ydi arkadaşlar. Cos ln t çarpı v'nin türevi nedir? 1 bölü t. Şimdi t kaçmış arkadaşlar? T 1'miş. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Eşittir. T yerine 1 koyuyoruz. Sin bölü cos nedir? Tanjanttır. Eksi tanjant 1 bölü t yerine 1 verdiğimizde ne gelecek arkadaşlar? Cos ln 1 çarpı 1 bölü 1. Peki arkadaşlar devam ediyoruz. Eksi tanjant 1 bölü ln 1 nedir arkadaşlar? 0. Cos 0 nedir? 1. 1 çarpı 1. Yani cevabımız buradan eksi tanjant 1 gelir arkadaşlar. 12. sorumuz fx verilmiş. Bizden dy bölü dx isteniyor arkadaşlar. Şimdi ipucu olarak da verilen ifadeye dikkat edelim. Verilen bu bölüm işareti ne olur arkadaşlar? Ln 3x kare eksi 1 eksi ln x kare artı 1 şeklinde yazabiliriz.
Artık fonksiyonumuz budur arkadaşlar. Peki ben bunun türevini almak istiyorum. F türev x eşittir. Ln'in türevi neydi arkadaşlar? U'nun türevi bölü u'ydu. Şöyle tekrardan yazalım buraya. Ln u nedir? U'nun türevi bölü u'dur. O zaman önce u'nun türevini yazalım. 6x olur. Bölü u'yu yazıyorum. 3x kare eksi 1 eksi. Şimdi yine u'nun türevi 2x bölü içeriği aynen yazıyorum. X kare artı 1. X yerine ne yazacakmışız arkadaşlar? 1 yazacakmışız. Yazalım. 6 bölü 3 çarpı 1'in karesi 1 eksi 1'den ne gelir arkadaşlar? 2 gelir. Eksi 1 yazdığımızda 2 bölü 2. Buradan da cevabımız ne olacak? 3 eksi 1'den 2 gelecek arkadaşlar. 13. sorumuza bakıyoruz. Burada dy bölü dx sorulmuş. Yapacağımız şey arkadaşlar bunun türevini almak. Alalım. F türev x eşittir. Ne yapacağız arkadaşlar? 3'ü başa aldık. 3 çarpı ln kare 2x artı 1 çarpı ln 2x artı 1'in türevi. Şöyle yazalım. Şurada alalım arkadaşlar. Ln 2x artı 1'in türevi. Ne olur arkadaşlar? İçinin türevi 2 bölü içinin aynısını yazıyoruz. 2x artı 1. Şimdi yerine yazdığımızda da ne gelecek arkadaşlar? 3 çarpı ln kare 2x artı 1 çarpı 2 bölü 2x artı 1. Buradan da gelecek sonuç şudur arkadaşlar. Düzenleyelim yani burayı. 6 çarpı ln kare 2x artı 1 bölü 2x artı 1'dir. 14. sorumuz arkadaşlar fx fonksiyonu verilmiş. Bizden ne isteniyor? Bu verilen ifadede arkadaşlar şu 3 fazlalık görüyorsunuz. Burayı şöyle düzenlersek eğer 1 bölü 3 parantezinde limit x giderken 0'a fx eksi f0 bölü x şeklinde düzenlersek şu an istediğimiz ifadeye benziyor artık bu. Nedir? F türev 0'dır arkadaşlar. Peki bizden istediği şey nedir yani? 1 bölü 3 çarpı f türev 0. Şimdi f'i bulalım, türevini bulalım arkadaşlar.
F'in türevini şöyle buluruz arkadaşlar. Şu verilen kısmı önce düzenleyip fx'i bulalım. Fx nedir arkadaşlar? Fx eşittir. Logaritmanın özelliği de arkadaşlar e üzeri bir ifade olduğunda, yani şöyle bir işlem hatırlatalım arkadaşlar. Logaritma a tabanında b üzeri c. Bu nedir arkadaşlar? C'yi katsayı olarak başa alıyorduk. C logaritma a tabanında b'ydi. Burada da aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. X kare artı x'i katsayı olarak başa aldık. X kare artı x çarpı ne olacak arkadaşlar? Ln e. Ln e zaten 1 arkadaşlar. Buradan fx'i bulduk. X kare artı x. Türevini almamızı istiyor. Alalım. F türev x ne olur? 2x artı 1 olur. Bizden f türev 0 isteniyor. F türev 0 da nedir? 1'dir. Şimdi peki cevabımız neymiş? 1 bölü 3 çarpı f0. O zaman eşittir 1 bölü 3 çarpı 1'den sonucumuz 1 bölü 3 olarak bulunur arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki türev dersimizde görüşmek üzere.